Amine Hatun Muhammed anesi, olsa deften doğdu oldur danesi. Çünkü Abdullah'dan oldu hamile. Vakt erişti hefte eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakın, çok alametler belurdi gelmeden. Ol Rabiul Evvel ayı nicesi, on ikinci gece İsneyn gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer anesi. Anda neler gördü neler, dedi gördüm ol Habibin anesi bir acep nur kim güneş pervanesi. Berkurup çıktı evimden nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı ve feth oldu zulem, üç melek gördüm elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağribde anın, biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim anlardan kim ol halkın yey. Kim yakın Oldu cihana gelmeyi. İndiler gökten melekler, saf, saf, Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Geldi huriler bölük bölük bur yüzleri nurundan evim doldu nur. Çevre yanıma gelip oturdular. Muhammed Mustafa'yı birbirine muştular. Şefaat ya Resulallah. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaratılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil, bir anaya vermemiştir ol celil. Ulu devlet buldun ey dildar sen, Doğu serdir senden ol hulki hasen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid-u irfan kânıdır. Bu gece şadan olur erbabı dil. Bu geceye Can verir ashab-ı dil ya Resulallah. Habibi kibriyasın, babu recasın ya Resulallah. Hayrul vera Muhammed Mustafa'sın ya Resulallah. Rahmeten lil alemindir Muhammed Mustafa, hem şefi'al müznibindir Muhammed Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nura tergib ettiler. Amin eyder şu vakt oldu tamam. Kim vücuda gele ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten gati. Sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti sundukta bana huriler, bunu sana verdi Allah dediler. İçtiman oldu ismim nura gark, idemezdim kendimi nurdan fark. Geldi bir akkuş kanadıyla revan, arkamı sığadı kuvvetle hemen.
Sallu aleyhi ve sellimu teslima hatta tenalu cenneten ve naima. Vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin.